Balığı avına tekrardan geldik. Ekip arkadaşlarım tekrardan görmüş olduğunuz gibi balığı bulan adam Yakup kardeşim.
Evet abi.
Ben uzun zamandır yoktum.
Büyük balık yakalayan arkadaşımız Esat Başkanımız.
Hastalıktan dolayı.
Esat Başkan, evet.
Evet, Esat Başkanımız uzun zamandır gelemiyordu.
Hastalıktan dolayı.
Evet, geçmiş olsun diyoruz tekrardan kendisine.
Teşekkür ederim abicim.
Rastgele abi herkes için.
Yakup kardeşim de zaten balığı bulduğu için özellikle getiriyoruz ki balığı bulsun, alalım diye.
Evet. Bugün abi
Arkadaşlar bugün balık salacağız.
salacak abi balıkları.
Evet.
Yumurtalı balıklar.
Havyarlı balıklarımız yumurtalı olduğundan dolayı sadece yakalayıp bırakacağız. Umarım sizlere de güzel bir balık avı gösterebiliriz. Şimdiden rast gelsin bize. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Herkes rast gelsin abi.
Herkese rast gelsin abicim.
Teşekkürler. Avımıza devam arkadaşlar. Yakup arkadaşımız bir tane küçük bir balık almış.
Evet. Bak.
Yaklaşık bir 25 santim 30 santim
Böyle.
civarında bir balık.
Yumurtalı zaten hayvan. Bırakacak abi.
Evet.
Hem yumurta
Arkadaşlar bakın, küçücük olduğu halde
şey var.
bu balıkta dahi yumurta var. Emin olun.
Zarar vermeden güzelce çıkartak.
Evet, şu anda Yakup arkadaşım balığımızın ağzından yemini almaya çalışıyor.
Zarar vermeden.
Evet.
Küçük abi.
Kardeşim sen salımını yaparken ben çekimini yapayım.
Bırakıyor abi gel. Gel abi.
Yavaşça bırakalım. Bir saniye. Evet, geldim. Evet, balığımız ait olduğu yere iade edildi.
İşin gelsin.
Kardeşim eline sağlık.
Herkese rastgele abi.
Rastgele.
Rastgele abi. Balık yumurtalı bırakacak bugün. Tut bırak yapacak.
Evet.
Herkese rastgele.
Yakala bırak avımıza devam ediyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da arkadaşlarımız ufak bir tane almış. Onlar da aynı bizim gibi yakala bırak yapıyorlar.
Abi ne oldu? Şuradan bırak, şuradan şöyle güzelce bırak. Zarar vermeden.
Evet, şu anda balığımızı salıyoruz. Ait olduğu yere. Evet arkadaşlar, balığımız gitti. Rastgele.
İşin rast gelsin abi.
Arkadaşlar güzel bir turna aldık. Şu anda çekiyorum. Evet. Balığımız gördüğünüz gibi geldi. Evet, biraz uğraşıyoruz ama yandan yakalanmış. Balık çok güzel bir balık. Hemen şu yandan alacağım balığı.
Bayağı bir hırçınlaştı. Bir an evvel almam lazım. Evet. Arkadaşlar güzel bir balık aldık. Hemen başkanım da burada. Yanımda. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle şahane bir balık. Tabi bunun salımını yapacağım ben. Malum biliyorsunuz havyarlı çıkabiliyor balıklar bu aralar. Ondan dolayı evet, karnı da şiş. Muhtemelen havyarlı balığımız. Çok güzel bir balık. Şöyle size görsel olarak sunuyorum. Evet, şahane bir balığımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Boyutunu alacağım. Fazla incitmek de istemiyorum balığı. Arkadaşlar. <clears throat> Videolarımda gösterdiğim gibi almış olduğum yemimi gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Gördüğünüz gibi yemimiz bu.
Rastgele abi.
7,5 gram. Teşekkürler kardeşim. 7,5 gram bir zokamız var. Arkadaşlar. Dişi bir balık.
Dişi mi erkek?
Dişi. Dişi bir balık arkadaşlar. Bu dişi balığı alamayız. Malum geri iadesini, salımını yapacağım.
Ölçtün mü sen?
Ölçümünü yapacağım. <clears throat> Fazla da incitmek istemiyorum balığı. Evet, şurada çok şahane güzel bir balık. Boyutu güzel, şeyi güzel ama yani arkadaşlar dediğim gibi şöyle 63 santimlik
63 santim. Göster oraya bir bak.
arkadaşlar görün, 63 santim bir balığımız. Ama bu hayvanı salımını hemen
Sarayım mı ben abi? Yardım edeyim mi?
yap. Olur, olur kardeşim. Bir saniye ben şunu ayarlayayım kameramızı da.
Şey abi.
Bir de sen göster elinde balığımızı.
Dur abi. Dur oğlum. Dur oğlum.
Hayvan hırçınlaşıyor.
Üzeri yumurtalı.
Malum tabi suya dönmek istiyor balığımız. Şöyle yakından da kapak fotoğrafı olarak alacağız arkadaşlar.
Güzel abi.
İşte balığımızı böyle balıkları yakaladığınızda görüyorsunuz. Şurada yumurtalı olduğu apaçık belli arkadaşlar. Şu şekilde. Güzel bir balık. Hemen iadesini yapalım. Bizim amacımız türünü bitirmek değil, doğaya yeni balıklar kazandırmak.
Yapalım abi.
Hemen arkadaşımın peşinden geliyorum. Bir saniye kardeşim. Yavaşça oradan indir suya, yavaşça. Önce bir alıştıralım. Evet.
Gider ya.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ait olduğu yere iadesini yaptık.
Arkadaşlar ava devam ediyoruz.
Herkese rast gelsin.
Teşekkürler başkanım. Arkadaşlar siz de böyle duyarlı olup da salarsanız balıkları bir dahaki sefere daha çok balık, daha güzel balıklar avlarız diyoruz.
Eline sağlık abi, rastgele.
Teşekkürler kardeşim. Sizlere de rast gelsin. Avımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bir şeye takılmış ama başkanım. Arkadaşlar balığımızı aldık. Lakin yan geliyor. Muhtemelen bir şeylere takıldı. Evet. Çok güzel takılmış. Şöyle yandan alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balığımızı aldık.
Erkek herhalde İbrahim abi.
Bakacağım başkanım, sanmıyorum ama. Arkadaşlar yine güzel bir balık. Balığımızın dişlerini görüyorsunuz. Evet. Şöyle. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Şöyle yatırıyorum. Evet. Hemen boy ölçüsünü alacağım. Balığımız biraz şoka girmiş gibi. Birazdan kendine gelir. Al. Sakin ol, sakin ol güzelim, sakin ol. Arkadaşlar bu erkek bir balık. Tahminim. Yumurtalı değil. Evet. Yumurtalı bir balığımız değil. Ama şöyle bir boyutunu alıp arkadaşlar şöyle baktığımda gördüğünüz gibi tam 49 santimlik bir balık. Güzel bir balık arkadaşlar. Lakin erkek de olsa bugün demeyeyim artık bu aralar balıklarımızı saldığımız için evet şuradan salımını gerçekleştireceğim arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Balığımız gitti. Ah, güzel avdı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Balığımızı avlarken bunun yanı sıra da arada çayımız var semaverde gördüğünüz gibi. Çayımızı içiyoruz. Arkadaşlarım da burada çaylarını doldurmuşlar.
Evet abi. Afiyet olsun. İbrahim.
Afiyet olsun abicim.
Sağ ol, sağ olun, sağ olun kardeşim, sağ olun.
Afiyet olsun kardeşim.
Sizlere de afiyet olsun. Evet, güzel bir av devam ederken böyle güzel bir de çayımız var.
Bugün hava da güzel abi.
Çayımız da 10 numara arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten de mükemmel. Hava çok şahane, güzel. Zaten yakala bırak avı yapıyoruz. Ondan yana sıkıntımız yok. Amacımız hani balıklara zarar vermek de değil. Sadece avımızı yapıp balıkları tutarsak şayet onları salıp avı sonlandırmak. Evet arkadaşlar, biz çayımızı içmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi
Teşekkür ederiz abi.
birazdan avımıza devam edeceğiz. İnşallah bu süreçten sonra, bu saatten sonra da güzel balıklar tutar. Sizlere de bunları sunarız. Arkadaşlar hemen bir balık daha aldık. Biraz ileride. Benden tarafa doğru yüzmeye başladı. Evet. Tam istediğim gibi geldi. Çok güzel. Fazla zorlamak istemiyorum. Akıntıya karşı da mücadele verdiğimiz için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi balığımızı getirdik. Yine güzel bir balık. Zaten bırakacağız. Onun için evet, biraz kendine gelmesini bekleyeceğim. Şu taraftan almak istiyorum balığımızı. Evet. Arkadaşlar yine güzel bir balık. Güzel bir boyut. Gel güzelim, salacağız seni de. Fazla tutmayacağız. Arkadaşlar bir videomda tanıtım yapmıştım. Evet, bu yemler gerçekten harikulade. Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi açıklamada bulunmuştum. Bundan önceki videomda belirttiğim gibi bu yem müthiş bir yem. Yani bu ve bu tarz olan yemlerim var. Gerçekten çok güzel yemler. Hemen balığımızı fazla bekletmeyelim. Balığımızı ben hemen salacağım suya. İadesini yapacağız. Erkek bir balık arkadaşlar. Yumurtalı değil.
Başkanım da geldi.
Rastgele abicim.
Teşekkürler kardeşim. Salımını tüm izleyicilerimiz için yapalım bunda. Balığımızın. Evet, tüm abone olan, izleyen arkadaşlarımız için gelsin bu balığın salımını. Arkadaşlar şuradan aynı yerden aynı şekilde bu balığı <clears throat> sakin ol, sakin ol, sakin ol güzelim, bırakacağız. Evet. Bu balığımızı da gördüğünüz gibi bıraktık. Ava devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir balık daha aldık. Hemen görüyorsunuz. Evet. Bu da güzel bir balık. Bakacağız. Evet, balığımızı yüzeye doğru aldık. Tahmini bir 50'si var herhalde. Gördüğünüz gibi çok kötü oldu. Kamışa doğru girdi arkadaşlar. Öncelikle kamıştan almamız gerekiyor balığımızı. Güzel oturmuş. Onun için fazla da balığımızı üzmek istemiyorum. Evet. Zaten salımını yapacağız balığımızın. Başkanım çeliklerimiz oraya geldi mi?
Yok, yeni geldi abi.
Yemimiz. Evet arkadaşlar. Balığımızı aldım. Sana zahmet onu. Arkadaşlar maalesef kamışlara taktığımızdan dolayı misinamız koptu. Ama balığımızı aldık. Görüyorsunuz. Oltayı da koparttırdım. Çok riskli bir yerden almışız. Rahat bir 50 santimi aşağı yukarı var sanıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir balık arkadaşlar. Hemen bir boyutunu almak istiyorum balığımızın. Bunun için de şuraya bir yavaştan götürelim. Bir öncekinden biraz daha küçük gibi ama olsun. Gene de güzel bir boy. Ama yumurtalı arkadaşlar. Yumurtalı balığımız dişi bir balık. Bu dönemde biraz malum biliyorsunuz havyarlı oluyor balıklarımız. Arkadaşlar şu şekilde boyutunu alacağım. Evet.
Arkadaşlar net 56 santimlik bir balık gördüğünüz gibi. 56 santim bir boyu var. Güzel bir balık ama gördüğünüz gibi yumurtalı balığımız. Beni bırakacak mısın diye soru sorar gibi bakıyor. Bırakacağız güzelim. Evet arkadaşlar. Metremizi koyduk. Şu anda gördüğünüz gibi bu da güzel ikinci balığımız. Şahane bir balık arkadaşlar. <laughs> El avuca sığmıyor. Gel güzelim gel. Gel tamam tamam tamam, sakin ol sakin ol. Evet, ait olduğu doğaya bırakalım. Yumurtalarını bırakacak umarım. Tekrardan güzel bir zamanda umut ediyorum ki bu balığımızı tekrar avlarız. Yani denk gelir mi bilemem. Evet. Balığımızı saldık. Balığımız gitti. Arkadaşlar ava devam ediyoruz.
Rastgele abicim.
Aynen rastgele başkanım.
Teşekkürler abi.
Evet, avımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir balıktı. İnşallah avın devamı gelir diyoruz. Evet, ben tekrardan bir balık alınca tekrar size gösteririm. O sırada başkanım sakin sakin yavaş. Fazla zorlamadan başkanım. Başkanım da güzel bir balık aldı arkadaşlar. Şu anda çekimini yapıyorum. Başkanım kamışlara giriyor. Şu tarafa doğru. Benden yana gel. Sakin ol. Sakin ol başkanım. Evet. Başkanım şöyle bir saniye. Dur dur. Sakin ol. Evet. Başkanım da arkadaşlar biz balığı bıraktık. Başkanım da güzel bir tane balık aldı. Evet, bu da yumurtalı.
Evet abi.
Gördüğünüz gibi karnı şiş arkadaşlar. Öncelikle şöyle seyrelim. Başkanım yemini çıkaracak. Ben de kendisini çekimini yapayım. Başkanım rast gelsin.
İnşallah. Teşekkürler abicim.
Güzel balık. Evet, hemen ölçümünü yapacağız arkadaşlar balığımızın. Onu da salımını yapacağız.
Çıkartabilirsek eğer.
Aynı şekilde.
İncitmeden. İyi oturmuş.
Önce gagasını açalım. Başkanım ben alayım istersen. Bana bırak. Şimdi arkadaşlar böyle balıklarda avlanırken aklınızda olsun.
Abi.
Biraz riskli gibi gelebilir ama öncelikle ağzını açın. Evet. Güzel oturmuş yemimiz. Şuradan ilk evvela iğnemizi kurtarırız. Evet başkanım balığını alabilirsin. Şöyle bir gösterelim. Ölçüsünü de alacağım.
Evet abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tahminim bir 45 santimi var balığımızın. Bir koyalım başkanım. Ölçümünü de alalım.
Şöyle koyalım abi.
Aynen. Evet. Bunu da ait olduğu yere salacağız. Gördüğünüz gibi karnı bayağı şiş bu balığımızın da.
Arkadaşlar evet biraz korktu galiba.
Durmuyor ki.
Tamam güzel, bırakacağız. Dur şöyle dursun başkanım. Ben ona sakinleştim. Gözünü kapatalım hafiften, durur o. Evet arkadaşlar şuradan. Oo çok güzel.
50.
Arkadaşlar tam 50 santimlik gördüğünüz gibi güzel bir cevherimiz.
Turnamız.
Şöyle göstereyim ben ağız kenarını. Milimetrik hesap gibi alıyoruz balıklarımızın boyutlarını arkadaşlar, kuyruğunu görüyorsunuz. Hemen şurada 50 santimlik bir balık.
50.
Arkadaşlar başkanım tebrikler.
Hemen salımını yapıyoruz abicim.
Hemen yumurtalı olduğundan dolayı malum arkadaşlar biliyorsunuz. Balığımızı bırakıyoruz. Güzel bir balıktı bu da.
Abi.
Dur başkanım ben de geliyorum peşinden. Bir dakika bekle beni. Arkadaşlar şuradan yavaşça suya indir başkanım. Seni de gösteriyorum şöyle. Evet arkadaşlar bakın. Balığımızı bıraktık. Evet. Tebrikler başkanım.
Teşekkür ederim abicim. Herkese rastgele.
Evet. Evet tam ben tuttum bıraktım.
Evet.
O sırada başkanım aldı. Güzel bir görsel oldu bu da. Arkadaşlar hepinize tekrardan iyi seyirler. Devam ediyoruz avımıza. Tebrikler başkanım.
Teşekkür ederim abicim. Herkese rast gelsin.
Teşekkürler başkanım. Sağ olasın. Arkadaşlar hemen bir balık daha kaptık. Küçük bir balık.
Yok yok abi.
Evet. Gel güzelim gel.
Evet gel abi.
Sağ ol kardeşim, teşekkürler. Arkadaşlar küçük bir balığımız geldi. Hemen burada başkan işlem yaparken ben de şurada yanında balığımızı kurtaralım. Arkadaşlar. Evet. Yakup arkadaşım da güzel bir balık aldı arkadaşlar. Ben hemen bu balığımızı şuradan salacağım. O gitti. Yakup arkadaşım çekiyor. Şöyle oltasını da göstereyim. Evet. Balığımız ota takılmış. Otla birlikte geliyor. Nefis bir balık. Sakin kardeşim. Sakin. Evet. Gördüğünüz gibi şahane bir boy. Gene balığı bulan arkadaş güzel bir balık buldu. Tebrik ediyoruz kendisini.
Teşekkür ederim abi, rastgele.
Sağ ol kardeşim, teşekkürler. Hemen geliyorum peşinden. Kardeşim şurada metremiz var. Misina ayağına takılmış arkadaşımızın. Şöyle bir boyutunu göster kardeşim.
Evet.
Sinan abi.
Misinayla mücadele devam.
Aynen koptuydu ya abi.
<laughs> Evet.
Başımıza bela oldu.
Neyse onu sonra halledersin.
Neyse.
Balığımızı şöyle bir gösterelim kardeşim.
Yalnız bu bak.
Şöyle.
Erkek balığı verin mi?
Evet.
Şeyinden belli abi.
Evet arkadaşlar. Güzel bir balık aldı arkadaşımız.
Bunu
Şöyle yandan da bir boyunu alalım. Şöyle. Ondan sonra da bir yandan şöyle indir.
tamam.
Elinin birini bırak. Yok yok, yere bırakma. Ha, o şekilde tut kardeşim.
Şu şekilde.
Çünkü resim için lazım olur.
Olur.
Resim olarak atacağım. Allah kısmet ederse. Boyutunu alalım.
Alalım abi. Getir.
Al kardeşim. Evet arkadaşlar. Nefis bir balığımız. Hemen ölçülerini alalım.
70 santim.
70 santimlik bir balığımız var. Az yukarı ileri çekeceğim.
Yine.
Aynen.
Evet.
Kardeşim.
70 santim abi tam.
70 santimlik bir balık.
Net.
Evet. Tebrikler kardeşim.
Rastgele abi. Teşekkür ederim.
70 santimlik güzel bir balık aldı arkadaşımız gene.
Abi bu balık erkek. Bunu bırakmayacak.
Evet.
Söz verdik birine.
Arkadaşlar. Yakup arkadaşımız güzel bir balık aldı.
Nasıl lazım abi?
Hemen çekimini yapıyoruz ama. Evet.
Şey gibi.
Yavaş. Sakin ol kardeşim. Evet, çok güzel bir balık aldı maşallah. Sakin sakin, çelik telden al.
Elimi kesti.
Çelik telden al kardeşim. Tamam. Şimdi çıkabilirsin rahatça.
Elimi kesti vallahi.
Dikkat edeceğim. Arkadaşlar güzel bir balık. Kardeşim rast gelsin.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Evet. Şahane. Boyutunda güzel. O ağzından otomatik çıktık. Çok iyi, çok iyi.
Bir metreyi bir ver abi.
Çok iyi kardeşim. Hemen veriyorum bir saniye.
Vardır ya.
O balık 60'tan aşağı gelmez.
Evet.
Evet, bir bakalım.
Bakalım abi. Şurada. 64 santim abi.
Bir saniye şöyle.
63 santim abi. 63 santim.
Aynen 63 santim bir balığımız var.
Güzel bir balık.
Tebrikler kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Herkese rastgele.
Sağ olasın. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Buyurun.
Balığı bir elimize alalım da balığımızı bir öyle gösterelim kardeşim. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz.
Şu şekilde.
Nefis bir balık. Rastgele kardeşim.
Güzel bir balık. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Arkadaşlar bir turna balığın avının daha sonuna geldik.
Bir tur avının daha.
Güzel bir av oldu bizim açımızdan. Evet. Esat Başkanım.
Hayırlı akşamlar abicim.
Hayırlı akşamlar kardeşim.
Çok güzel bir av oldu.
Umarım
Umarım bir dahaki avda görüşürüz.
inşallah inşallah diyelim. Evet, yakala bırak tarzında bir av yaptık arkadaşlar.
Evet.
Evet, Yakup arkadaşımız balığı bulan adam. Gene balığı buldu.
Teşekkür ederim abi. Balıklar yumurtalı. Yumurta sezonunda şu an. Biz de bırakıp tutup bırakma yaptık.
Evet.
İyi bir av oldu. Teşekkür ederim abi.
Evet, yakala bırak avımız bitmiş oldu böylelikle.
He, güzel oldu. Evet, diyemedik onu da.
<laughs> Olur olur olur.
Olur olur.
<laughs> İnşallah gene bir güzel bir turna avında tekrardan beraber oluruz arkadaşlar.
İnşallah, inşallah abicim, inşallah.
Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenirseniz bizi mutlu edersiniz. Tekrardan bir balık avında tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kalın, dostça kalın.